Bölgeye İngilizlerin girişiyle birlikte azaldığı da bilinmektedir. Söz konusu tarihte bölgeye yerleşen İngilizler gerek topraklardan sürme yoluyla gerekse öldürme yoluyla aborjinlerin sayısını azaltmıştır. yirminci yüzyılda İngiltere bölgeden çekilmiştir. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda aborjinlerin toprak sahibi olma hakları resmileşmiş ve Avustralya'daki aborjin sayısı yükselmiştir. Günümüzde Avustralya kıtasında iki yüz elli binden fazla aborjin yaşamaktadır. En çok aborjinin yaşadığı bölge ise Yeni Güney Galler'dir. Geniş bir kıtaya yayılan aborjinlerin kabileler şeklinde farklı bölgelerde yaşadıklarını ifade etmiştik. Aynı şekilde yaşadıkları bölge farklılığından dolayı aborjinlerde kabileler arası kültür farklılıkları da vardır. Bu kabilelerin kendilerine has farklı kültürü, inancı ve dilleri vardır. Farklılıkların yanında kabileler arası benzerliklerin de bulunduğunu söyleyebiliriz.